Arabalar versus Squid Game. Bakalım B M W geldi. Çok iyi gidiyor ve hayır, tam ağzının içine girdi. Yok artık. Supra geldi. Çok hızlı bir araba ve bu da kafasına çarptı. Başaramadı. Nissan G T R'a bakalım ne yapacak? Ne yapıyor? Nissan, hayır, sen de başaramadın. Ne yaptın? Bu arada en sevdiğiniz arabayı yorumlara yazın. Bu ne böyle? Bu ne? Mercedes miydi bu? Hangi araba? Evet, herkes en sevdiği arabayı yorumlara yazsın. Bak, yapabilir. Yapabilir gibi. Hayır, bu da başaramadı. Bu arada Squid Game izleyenler videoyu beğensin. Bugatti geldi. Geçer mi? Bence geçer. Evet, işte bu başardı. Mercedes geldi. Mercedes yapar diyenler kanala abone olsun. İşte bu. Abone olun. Böyle bir araba geldi. Bu da ne böyle? Bu arada Squid Game izleyenler yorumlarda yazsın. Evet, Tesla geldi. Bakalım ne? Nasıl yani? Squid Game oyununa mı girdik? Bu da ne? <laughs> Neler oluyor böyle? Tesla başaramadı.